Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün e, yine bunu oynayacağız. <clears throat> Yani <clears throat> ismini unuttum şimdi. Video çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Evet, video başlatmamışım ve daha yeni başlatıyorum. <laughs> Evet, adam mortar koydu, bende iki tane farm. Evet, daha ne bekliyoruz ki? <laughs> Evet, artık bunlar beş yüz lira verecek. Çok güzel. Ve bu eli kazanırsak eğer anarşist alabileceğiz. Evet arkadaşlar, bizim adam herhalde oynamıyor çünkü hiç hareket etmedi. Ee, e, abi neredesin sen ha? Evet, oynuyormuş. Ve ben şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Burada gizli bir kulübe var ve bu kulübenin içinde değişik şeyler yazıyor. Gezegen güncelleme kulübesi ikinci maddeye dikkat diyor. Evet. Evet arkadaşlar, adam help dedi, ben de mini koydum. <laughs> Ama bunları göremiyor. <laughs> Kimse göremiyor onları. Hayır. Hayır abi, yapma abi. Abi yapma abi. Abi yapma. Abi lütfen öldür bari be. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi. Hadi helal. Helal, iki saniyede bitirdi be. İki saniyede her şeyi bitirdi. Adam adam arkadaşlar, adam ya, adam adam geldi adam. John'un gidişine bakar mısınız arkadaşlar? Çok hızlı gidiyor. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane daha fark koyacağız. Koyamadık. Ekran neden böyle oldu dostum? Tamam, söyle. Yükselt, yükselt ve bir tane daha yükseltmemiz var. İki tane aynı anda da boss çıkmaz be ya. Ay, üç tane boss arka arkaya. Değil mi? Üç tane, evet, üç tane. <gasps> Ben bir kere daha bekleseydim bunu yükseltebilecektim. Ama neyse, hadi artık. Bir tane daha fark alalım bari. Ama zaten sadece şunu yükseltiyor. Aha, direkt hatırlamatörü çıktı.
Bu böyle sıkıyor adam. Evet. yüz elli lira olacak ve hemen batan batan. Adam bunu dört seviye yaptı. Son seviye yapamadı herhalde. Evet, dört seviye. Daha son seviye yapamamış adam. O da öldü. Çok güzel. Bir sata yükselttik yani olacak. Çok hızlı canın yerine katırabildi. Bizi aldık da karşı takım bir şey koymuş mu? Şunu fullemişler. Şuradan bir tane daha az önce boss öldü. Sonra ne kadar fullince. Aa, otuz beş. Onlar da bir gancı koymuş çünkü. Ben de diyorum oğlum bu ne? Aa, işimiz zorlaştı ha. İşimiz bayağı zorlaştı hem de. Yükseltsem mi ya şöyle? Yükseltmeyeceğim, bunu yükselteceğim tabii. Ve artık iki tane silah. Bir de artık çelik yelek. Bak oğlum dokuz ne kadar hızlı indiriyor bak bak. Oha. Sen daha nasıl öyle? Öyle yani bence de. Bir dahaki arkadaşlar five yükselteceğim. Evet. Evet, o yüzden hemen abi dört bin istiyor. Oha. O zaman ben de bir tane daha koyarım. <laughs> Biz kazandık zaten, kolay yani, çok kolay. Oğlum, o ne oğlum öyle, o ne? Ha! Böyleydi oğlum, o nasıl bir şey? Şunlar var ya, üf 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 üf, çok seviyorum ya abi. Fullleyememiş ama bir tane daha şey koymuş. O da bir şey. Bu da bir şeydir dostum. Şuradan yanına bakalım ve hemen adamların base'ine gidelim. Neden ona tıkladım? Çünkü burada canını görebiliyoruz.
Adamlar da o da ölmemiş. Oo, bunlar alamazlar ki abi. Biz aldık bile. <laughs> Kolaydı, kolaydı. Arkadan bir milyon tane boss gelse yine alırız abi. Oha, uçtum lan. Nasıl uçtum? Şöyle uçalım. Hemen şöyle bir kere daha basacağım. Bam. Ve son seviyeleri için oha on iki bin istiyorlar be. Hatta dahakine farm koyacağım. Çünkü farmlar önemli. Ya da bunun son seviye mi yapsam? Evet arkadaşlar, bir tane bunu son seviye yapacağım. O yüzden bekleyeceğiz. Ama böyle de beklenmez ki abi ya. beş yüz, bin, iki bin lira veriyor. üç bin, üç bin kaç elde tamamlarız bilmemin teyzesinin elinde tamamlarız ama ben şöyle yine de bir yükselteyim abi. Hadi abi. Abim. Abim hadi abim. Hadi. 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 Heh. Tamam bir tane daha fark koyalım. Bir daha yüksel. Hadi be. Arkadaşlar niye internet çok kötü çekiyor şu anda? Oğlum durun daha adamlar çıkmıyor diyecektim ki adamlar bende yüklenmiyormuş. Ben diyorum durun daha adamlar çıkmadı diyorum. Ve bu yükseltilmemiş. Azıcık daha farm koyabiliriz bence yani bir sıkıntısı olmaz bence. iki yüz elli buradan gitti. beş yüz elli buradan gitti. bin iki yüz de buradan gitti. Oh maşallah. Bam. Sım bısım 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 bısım. Tak. Tuk. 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 Tuk tuk. Evet arkadaşlar çok gaza geldim. Yanlışlıkla evet. Evet arkadaşlar ne ara sekiz dakika olduysa ben bunu açık unutmuşum. Aa, zaten yok açık unutmuşum. Zaten açıktı ama on altı dakika sürecek bu video en fazla. Evet arkadaşlar yükseltiyoruz.
Artık ikili çok daha şey ve çok daha güçlü. Arkadaşlar iki dakikadır videodayım zannediyorum. Abi. <laughs> Kazandık arkadaşlar ve şimdi oyunun en güzel anı arkadaşlar. Evet. Aa, anarşisti alıyoruz arkadaşlar. Evet. Anarşist bin dört yüz lira biriktirdim. Bir adam için bin dört yüz lira. Ve en sonunda arkadaşlar bu anarşisti alacağız. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum? Onun için bakacağız. İsmi anarşist de olabilir, anarşist de olabilir. Arkadaşlar alamıyoruz. Alamıyoruz. Arkadaşlar alamıyoruz. Abi. Abi. Paramı vermedi. Abi. Arkadaşlar o ne? Abi kafayı yiyeceğim. Abi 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 kafayı. Koyun parayı vermedi, parayı parayı. <laughs> Bu arada o sesi arkadaşlar ben çıkartıyorum. <laughs> Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Çok mutsuz bir bitiriş yapacağım. Çünkü oyun bana paramı vermedi arkadaşlar. Ya da benim param, ben böyle diye hatırlıyorum ama bence oyun bana paramı vermedi. Bay bay.